Test işlemi. Buraya akümüzün değerini giriyoruz. Akünüz gayet sağlıklı. Genelde kış aylarında akülerde bu içlerindeki kurşun plakalar aşırı soğuktan, daha doğrusu hava değişiminden dökülüyor. Akünüz bitmiş olabilir ama yani şöyle izah edeyim, az bir canı vardır. Araç çalışmaya devam eder. Gerekli kontroller yapılmazsa yolda bırakır. Sık sık kış girişlerinde, kış çıkışlarında test edilmesi gerekiyor. Kesinlikle ücretsiz. Biz bunu ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Kış girişlerinde, kış çıkışlarında, yani mevsim değişimlerinde öyle söyleyeyim, hava değişimlerinde, hani memleketimizde yaşanıyor. Bir anda hava 15 derece düşüp bir anda artıdayken eksiye geçebiliyor. Bu havalarda hani bir gelinip 5 dakikayı bile almaz bir test yapıyoruz biz burada. Akünün sağlık durumunu kontrol ediyoruz. Vatandaşın da yolda kalmasını engellemiş oluyoruz. Araç garajda duruyorsa daha uzun ömürlü olur. Ekstra bir sistem yoksa araçta, yani bu şu anda biliyorsunuz işte teypler takılıyor, bufferlar, amfiler takılıyor. Bunlar akünün ömrünün erken olmasına, erken bitmesine etken. Onun haricinde LPG'li araçlarda biz bunu yaşıyoruz. LPG'li araçlarda kullanıcılara kullandıkları akülerin, orijinal akülerin bir büyüklerini almalarını, yani büyük akü almalarını öneriyoruz. Çünkü LPG'li araçlarda sarfiyat daha fazla. Aynı şekilde dizel araçlarda da o şekilde. Dizel araçlarda biliyorsunuz kızdırıcı vardır ilk başta, sonra araba çalışır. Onlarda da bir büyük amper almalarını öneriyoruz.